Arkadaşlar, bu videoda kısa bir şeyden söz edeceğim. Kartımız GamingPro 3070. Ben kartımızı tamir ettim, sonra tekrar bir tamirle ilgili bir şeyler anlatayım dedim. Kartımız ilk geldiğinde hiçbir voltajı çıkmıyordu. Hiç akım çekmiyordu zaten. Kartımızda ana voltajlardan 5 voltumuz yoktu. 5 volt attığında bir tane kısa devre kondansatör tespit ettik. Bu tespit sonrası kondansatörümüzü kaldırdık zaten. Ama baktık 12 volt gelmiyor. 5 voltun 12 volt besleme gelmiyor. Zaten kondansatör kısa devre olduğu için 12 volt attığında iki tane sigortamızı ohmajı yükselmiş. 70 ohmlara kadar yükselmiş. Onları da değiştirdikten sonra kartımız şu an stabil halde çalışıyor. Termal bakımlarını falan yaptık. Şimdi de 1-2 gün test edeceğiz. Daha sonra müşterisine teslim ediyor olacağız. Kondansatörümüzü de şu göstermeye çalışayım. Evet. Böylelikle yarım saat içinde başarılı bir tamir işlemi de bulunmuş olduk. Farklı videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.